Çocuklar gelsenize. Gel gel. Buraya kadar anlat bakalım.
Sakin ol. Bu ne?
Ne oluyor Sinan?
Anlatsın.
Bu ne ki?
Telefonda yarım kalan iş tamamlanacak diyordu. Yazıldım peşine buraya çıktı. O görüştüğün tipi bozuk var ya. Yan kesicilerden biri çıksaydı çoktan bitirmiştim seni.
Şş, konuşsana.
Saçmalamayın. Madem öldürecekti niye kurtardı ki yani?
Benim herifle mevzum kişisel bir şey. Alakasız. Tanımıyorsunuz bile adamı. Başka bir şey mi gördünüz?
Yani sırf meraktan soruyorum. Yoğun bakımda bir sen vardın bir Ali. Yani ne yapıyordun orada?
Allah bilir ne yapıyordun lan sen o.
Gökhan, bir dur ya anlamadan dinlemeden. Anlatıyor adam işte.
Anlatsın abi.
Belki de son anda yetiştin sen.
Ne söylüyordun kulağına?
Ya abi hadi kalkın gidelim. Başında adam var falan anlamam ben ya. Hadi.
Bir sakin olun. Bir oturun abi. Bir anlatayım. Bir sakin olun ya.
Jülide teyze.
Bekletiyor lan bizi bu.
Ali yalnız.
Koş. Koşun.
Oğlum sakin olun ya.
Bittin oğlum sen, bittin. Görüşeceğiz lan seninle.
Görüşelim kesin. Açma arayı.
Yani şimdi sen ne yapıyorsun ya?
Peki o telefonlar?
Ne yapsaydım abi? Bıraksa mıydım öyle? Herif ceza bile almayacak doğru düzgün. Ne yapsaydım? Vicdan azabıyla böyle hayat boyu yaşasa mıydım?
Sen. Peki nereden buldun bu adamı?
Şu boş defter meselesi. Yapraktan öğrendim adresi. Sırf meraktan gittim. Ali'yi bıçaklayan telefonunu düşürdüm.
Ali'yi gördüm sonra. Kanlar içinde. Orada film koptu zaten. Bariz tuzak. Yemeyecekti. İnce ince işledim ben de. Farkındayım. Kafanda sorular var. Bu bir tuzak mı? Kumpas mı? Ama korkma. Yani böyle bir şey yok. Şunu şöyle diyelim. İkimizin de düşmanı aynı kişi. Güvenlerini kazanmam için başka çarem yoktu. O gördüğün sokak komple oyun. Arabalar şirketin arabaları. Kapılar komple açık. Ben ne anlarım hırsızlıktan?
Ya. Peki o çocuk hani dövdüğün?
O çocuk arkadaşım. Biraz fazla acıttım canını. Ayıp oldu çocuğa da. Bu arada mahalledeki birkaç evi bile bağladım. Şu eve gir dese o bile tamamdı.
Ali Tekelioğlu'nun oda numarasını soracaktım.
Hemen kontrol ediyorum beyefendi. üç yüz on bir nolu oda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Zanlı geliyor amirim.
Lan niye bize haber vermedin?
Ya size haber versem ne olacaktı? Bir şey mi yapabilecektiniz? Bir kere buradan çıkmazdınız. İkincisi her şeyden kuşkulanıyorsunuz. Ya adam sizi görseydi? Gerçekten Ali'nin odasına girseydi? Ya adam sizden korkup birinize bir şey yapsaydı? Bilmesi gereken herkes her şeyi biliyordu. Yapılması gereken de yapıldı gördüğünüz gibi. Başka sorunuz var mı?
Haklı abi adam. Haklı.
Barış. Yani kusura bakma hani sen öyle saklayınca ben...
Abi sorun yok. Tamam.
Ben de bilmiyordum. Sayende herifi içeri tıktılar. Hem de cinayete teşebbüsten. Eyvallah hacı.
Sorun yok değil mi?
Daha ne yapacaksın oğlum?
İyi tamam da. Yani yerine oturmayan bir şeyler var.
Neymiş o?
Sen yoğun bakımda ne fısıldıyordun Ali'nin kulağına?
Babaannesi kadar önemli bir şey. O müzik kadar önemli. Hiçbir yere gitmiyorsun Ali. Daha yeni başladık oğlum. Böyle kazanmayı sevmem ben. Ama şimdi sana öyle bir şey diyeceğim ki. Her nerede olursan ol. Bunu duyup geri geleceksin. Eğer böyle gidersen şimdi yaprağı bana bırakıyorsun, haberin olsun. Korkak mısın oğlum sen? Gitmiyorsun hiçbir yere. Tamam.
Barış.
Tabii cesaretin varsa. Ona dedim ki, korkak değilsen kalırsın.
O kadar mı?
Bu kadar. Şimdi küçük sınav bittiyse daha büyük bir sınavımız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.